Ya git Cuma'dan sonra gidelim. Tamam. Tamam. Hadi sağ ol.
O civar yani.
Hadi oğlum. Tamam,
Tamam tamam söyle.
Ee, İncesu ilçesi Kızılören Tabaklı Mahallesi muhtarıyım. Murat Altıngöz. Ee, bizim e, Kızılören'de bulunan postanemiz iki bin on üçten beri sekiz yıldır kapalı. Vatandaşlarımız mağdur. Burada <clears throat> İncesu'ya on beş kilometre gidemeyen vatandaşlarımız çok. Biz mağduruz burada çok. İkamet ya
Köyümüzde dört bin kişi var ikamet eden. Nereden baksan bin tane emekli şeyi var burada yararlanan postaneyle alakalı.
var. Fazla. Var, var.
Hey, da, yazın yazında on bin kişiye çıkıyor bu.
Yazında on bin oluyor. Postanemizin açılması.
Postanede en azından bin beş yüz kişi yararlanıyor burada. Gidip gelmek zorunda kalıyor. on beş kilometre gidip on beş kilometre gidip geliyorlar İncesu'ya devamlı. Ama açılırsa bizim için çok avantajlı oluyor burada.
Şubemizin açılmasını istiyor.
Şubemizin açılmasını istiyor daha Türkçesi burada.
Valla bu milli servete bir bakım olmadı. Üzerinde durup büyüklerimiz de başvurup herhangi bir dilekçe de yazılmadı. Bu hane böyle bozuldu, ortam bozuldu. Kimse de bakmaz oldu. Vatandaşlarımız herhangi bir maaş almayana da gidip gelemiyor. En azından maaşlarını alırlar. Başka da, diğer hizmetlerimiz yürür burada. Böyle yani.
Açılmasını istiyor.
Ve açılmasını istiyor tabii. Yani vatandaşlar giden var, gidemeyen var. Buraya gelir maaşını alır. Her türlü bize bir yardımcı olur bura bir sosyal yer.